Ben yatıyorum. Duymuyor musun sen beni Sıdıka? Bu ne dalgınlık böyle?
Ah, ne dedin ki? Dalmışım.
Yatıyorum ben dedim. Yatıyorum.
Tamam. Hadi. Hadi yatalım. Hadi.
Sıdıka, bunu yapmamalısın.
Neyi?
Yani bebek resimleri, çocuk büyütme yazıları. Ne yapalım Sıdıka? Gitmediğimiz doktor, denemediğimiz şey kalmadı. Bu nasip. Allah'ın takdiri bu.
Evet. Nasip. Ama ne bileyim Cahit, bakmak istiyorum işte.
Üzülüyorum Sıdıka. Üzülüyoruz. Ama dünyanın sonu değil bu. Ne yapalım?
Tamam tamam. Hadi geç oldu artık.
Pijamalarım nerede Sıdıka?
Ha, kirliye atmıştım. Dur yenisini vereyim.
Ne oldu? Ne var?
Ha? Yok. Yok bir şey. Al. Cahit.
Ha.
Olsaydı eğer adını ne koyardık?
Sıdıka. Zıvanadan çıkarma beni.
Tamam tamam sustum. Hadi hayırlı işler.
Sıdıka. Sıdıka, senin üzülmeni istemiyorum. İstemiyorum Sıdıka. Şunu bil ki çocuğumuz olsa da olmasa da sen benim için kıymetlisin. Hep de öyle olacaksın.
Bitecek bu bebeğim. Bitecek. Seni ona bırakmayacağım. Bırakmayacağım ona. Hatta benden bile kurtulacaksın.
Bu ay bir de bisiklet çıktı başımıza.
Niye? Hayırdır?
Karne aldı ya bizimki. Bir senedir bisiklet türküsü dinliyoruz zaten. Mecbur alacağız herhalde.
Ne yapacaksın?
Öyle vallahi. Zor mu orada kardeşim? Hani eve vardığında şöyle bir baba demiyorlar mı? Dünyalara değer.
Öyle vallahi.
Yarın pazar Sıdıka. Kabristana gidelim. Ziyaret edelim.
Olur valla. Yasin okuruz.
Olur. Erken çıkalım o vakit.
İnşallah. Aa, dur ben bir de çay koyayım.
Tamam.
Cahit. Bir ses. Bir ses duydum sanki.
Ne sesi?
Ne sesi Sıdıka? Ne duydun?
Cahit. Ben sanki
Söylesene Sıdıka. Ne duydun?
bir bebek sesi duydum Cahit.
Yine mi Sıdıka? 40 kere konuştuk bunu seninle.
Yemin ederim öyle değil. Bu sefer başka. Gerçekten duydum, gerçekten. Bir bak hadi Allah aşkına.
Tamam. Bakalım. Yani Sıdıka bazen. Hani Sıdıka?
Şşş.
İyi ya. Tamam. Bebek sesi.
Ama
Ya komşunun momşunundur. Ne bileyim birinin bebeğidir işte.
ses ağaçların arasından geliyor Cahit. Normal değil bu.
Allah'ım ya Rabbim. E ne yapayım Sıdıka oradan geliyorsa?
Bir gidip baksana Cahit, ha?
Ya saçmalama Sıdıka.
İçimiz rahat etsin Cahit. Hadi ne olur.
Tamam be. Tamam. Öf. Ne bu çektiğim ya? Hey Allah'ım. Kadın bebekle bozmuş kafayı. Gece vakti şu halime bak. Mahalle bekçisi gibi ya. Tövbe. Aman Allah'ım. Bu ne yapıyor böyle? Hey! Ne yapıyorsun sen? Hey dur! Dur! Bırak şunu!
Bırak beni!
Bırak dedim şunu sana!
Karışma bana!
Bırak!
Ah!
Ne yapıyorsun sen? Dur! Dur nereye? Kimin bu bebek? Dur!
Cahit? Bu ne?
Neye benziyor Sıdıka? Sesini duyduğum bebek işte.
Ama ne olmuş ki?
Dur da gireyim Allah aşkına. Anlatırım.
Gel hadi. Aman da mavişime bak. Aman da şu güzelliğe bak. Maşallah sana, maşallah. Kurban olurum sana, kurban olurum. Güzel kızım benim, canım kızım benim, bebişim, güzel kızım, bebişim. Ne kadar güzelsin sen öyle. Ah, uyandın mı canım? Giyin de bebeğe bir şeyler lazım, böyle olmaz. Biberon, bez, pudra, değil mi canım? Değil mi bir tanem? Biberon lazım bize, bez lazım, değil mi mavişim? Aman da aman.
Sıdıka, ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum.
Bebek bizim değil Sıdıka. Annesini bulmalıyız. Böyle olmaz.
Tamam da Cahit, annesini bulana kadar süt içmesin mi şuncağız? Altına yapmasın mı?
Tamam. Tamam, şimdi gider alırım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Uyuyor mu?
Evet, biraz önce uyudu. Gazı vardı herhalde, epey oyaladı beni.
<laughs> Oy.
Ne yaptın, ne dediler?
Emniyete uğradım tekrar. Kadın muhtemelen sabıkalıymış. Hiçbir iz bulamamışlar. Yaşadığı bile belli değil.
Ne olacak şimdi?
Sosyal hizmetlere vermemizi önerdiler. Ya da
Ya da?
gerekli formaliteler tamamlanırsa bizde kalabilecek.
Bizim çocuğumuz olacak yani.
Evet, bu mümkünmüş. Sıdıka, bundan emin miyiz?
Niye olmasın Cahit?
Yani tamam, o el kadar sabi. Ama bilemeyiz ki kimin nesidir. Sonra iş almayalım başımıza.
Cahit,
Efendim.
buna cesaret etmeliyiz. Ateşe atamayız onu göz göre göre. Kaybolmaya terk edemeyiz.
Şu kıza bir isim bulalım. Ne olsun?
Çiçek olacak onun adı. Çiçek. Biz onu yemyeşil ağaçların arasında kokladık. Bizim çiçeğimiz o. Çiçek.
Benim kızım mı acaba oradaki? He?
Baba, babacığım.
Kızım, canım. Bak, en sevdiğinden. Ama yemekten sonra, tamam mı?
Tamam babacığım. Biliyor musun kertenkele vardı orada.
Ya.
Çok kocamandı, upuzun kuyruğu vardı.
Korktun mu yoksa? Canım benim. Çiçek! Çiçek!
Ne oldu Cahit? Ne oldu?
Yok. Yok bir şey. Çiçeğe bak. Çiçeğe bak.
Birine mi baktınız? Ne var? Neye bakıyorsunuz?
Kızımı istiyorum. Bebeğimi.
Dışarıda oynayabilir miyim anne?
Anne mi?
Sonra kızım. Hadi sen gir içeri şimdi. Ben de geliyorum, hadi.
O senin kızın değil. Benim kızım o. Benim bebeğim.
Deli misin sen? Ne diyorsun böyle? Neden söz ediyorsun?
O benim bebeğim. Ve onu alacağım senden. Anladın mı? Tekrar geleceğim ve alacağım onu senden. Bunu kafana sok.
Çık git buradan. Hadi.
Geleceğim. Yine geleceğim.
Başka ne söyledi?
Öyle işte. Sonra bir hışımla ayrıldı. Çok korkuyorum Cahit. Ne yapacağız?
Polise gitsek ne söyleyeceğiz? Ne adını biliyoruz ne adresini. Şimdilik bekleyip göreceğiz.
Ben Çiçek'ten ayrılamam Cahit. Kızımdan ayrılamam, anlıyor musun?
Elbette ayrılmayacaksın canım. Elbette. O bizim kızımız ama...
Ama ne?
Aması şu. Resmi olarak Çiçek bizim kızımız. Evet. Ama öteki de ne olursa olsun annesi. Zor bir durum yani. Zor. Hayırlısı inşallah. Hayırlısı. Hadi geç oldu.
Yine ne var? Nereye gidiyorsun? Hey, nereye?
Anne!
Dur dedim sana, dur! Ah! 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 Ah!
Vurma annemi! Bırak annemi! Bırak annemi, bırak!
O benim bebeğim. O benim kızım. Anladın mı? Benim kızım o.
Ah!
Gel anne. Hadi gel. Benimle gel. Hadi. Aa!
Ah! Ah!
Ah!
Ah! Ne oldu? Bulamadın mı onu?
Yok. Hiçbir yerde yok.
Kızımı bul Cahit, kızımı bul ne olur.
Polis de arıyor Sıdıka. Bakabileceğim her yere baktım. Dileyelim ki...
Anne, baba!
Kızım. Çiçek.
Çiçeğim, kızım.
Anneciğim!
Neredesin sen yavrum? Yavrum canım. İyi misin kızım?
Bizim dükkandaymış Cahit abi. Ekmek dolabının arkasına saklanmış. Tam kapatacaktım, baktım bir ağlama sesi. Allah'tan uyandım. Çok korkmuştu.
İyi misin kızım?
Ağlıyordu.
Sağ ol İbrahim.
Bir şeyin yok değil mi?
Allah razı olsun.
Ay canım.
Hadi iyi geceler.
Sağ ol İbrahim.
Benim annem sensin Değil mi anne? Sensin değil mi?
Elbette yavrum, elbette kızım.
Ben o kadından çok korkuyorum anne, çok korkuyorum.
Tamam kızım, geçti.
Bir daha gelmesin o baba. Hiç gitme sen de. O gelince kovarsın.
Tamam yavrum. Tamam kızım. Hadi girelim evimize. Hadi. Bir çay daha doldur.
Geç kalmadın mı Cahit?
İzin alacağım birkaç gün. Şu kadın. Yine gelirse evde olayım hiç olmazsa.
Canan! Alo! Neredesin? Ulan ne demek ulan bu? Canan! Ulan nereye? Nereye gittin be deli karı? Ulan ben senin... Biliyorum lan. Nereye gittiğini biliyorum. Hem de adım gibi eminim.
Cahit. O kadın. Yine geldi.
Ne istiyorsun?
Kızımı. Uzatmayın bu meseleyi. Fena olur yoksa.
Git buradan. Git, tamam mı? Biz seni istemiyoruz.
Ne yapıyorsun sen?
Gönder buraya çocuğu. Yoksa öldürürüm seni. Öldüreceğim seni. Hepinizi. O küçük fareyi de, şu sarsak karını da. Hepinizi. Hepinizi öldüreceğim.
Gel.
Bana bunu yapamayacağını söylemiştim deli karı.
Tembel tembel uykucu tembel tembel tembel.
Kimmiş bakalım bu canavar? Yürü seni. Günaydın kızım. Hadi bakalım.
Günaydın.
Hadi güzelim.
Bak, bize hediyesiymiş.
Sıdıka, bu nasıl bir şeydir ya? Nasıl bir mucizedir?
Bu Allah'ın içimize koyduğu muhabbet canım. Bu sevgi. Aynı sevgiden sen de, ben de, Çiçek de içiyor. Ve biz içtikçe o çoğalıyor.
Evet. İçtikçe çoğalıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.